Selamünaleyküm Formen Motors'un değerli takipçileri, değerli aboneleri. Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Cumartesi günü şöyle araçlarımızı paylaşalım. Aracımız Opel Astra. Hafta içi başlayacağız aracımızda. Şöyle paylaşalım. Gördüğünüz gibi. Ve devam ediyoruz. Megane 2 aynı şekilde bu hafta, yani önümüzdeki hafta soğutucularla uğraşacağız. Bu araçta otomatik şanzımanda var soğutucu. Büyük ihtimal oradan karıştırıyor. Opel aracımızda da yağ soğutucusu. Ve devam ediyoruz. Cruze aracımızda şanzıman revizyon işlemi yapılıyor. Baskı balata, şanzımancı da şu an değerli dostlar. Dişlilerde problemler var. Ve Dacia aracımızda triger bakımı. Şöyle paylaşayım. Triger kayış değişiyor. Ve şanzıman da, yani aksın olduğu bölümde yağ kaçakları var. İlgileneceğiz. Ve Skoda Octavia aracımız Edirne Keşan'dan ulaşıyor müşterimiz. Sorma.
Doğrudur abi.
Model
2016 model.
2016 model, YouTube müşterimiz, 1.6 dizel. Kendisi Edirne'den, yani Keşan'dan buraya bizlere için geldi ve aracımıza bakım yapıyoruz detaylı bir şekilde. Tüm aşamaları çekeceğim sizlere. Motor iç temizlik katkısı koyduk. 15 dakika çalışacak ve sabah bir tane müşterimiz Kocaeli'den geldi. Lakin bugün uyuyakalmış kendisi. Öğleden sonra alacağız o aracı. O aracı da sizlere paylaşacağım. Gerekirse iki aracı aynı şekilde bir arada video yapabilirim. Aracımız şu an çalışıyor. Detaylı bakımı var. DSG, şanzıman yağı, fren sıvısı hepsini tek tek yapacağız. Aracımız çalışıyor. Evet, cumartesi günü bu şekilde sizlere paylaşmak istedim. Bakalım araçta neler var, hep beraber görelim. Aracımızı istop ettik şu an. Hava filtre kazanını söktük. Aküyü de sökeceğiz. DSG şanzıman yağ değişim işlemi olacak. Bir. İkincisi, aracın genel kontrollerini gerçekleştiriyoruz. Fren sıvısı gördüğünüz gibi çamur gibi olmuş artık.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin abi.
Aleykümselam, hoş geldin.
Ramazan abi.
Doğru.
Nereye bırakayım abi?
Oraya bırak abi sana zahmet. Eyvallah, sağ olasın. Size de teşekkür ederim. Sağ olasın. Evet, şöyle çekelim. Resmen çamur gibi olmuş. Evet, çekebildiğimiz kadar çekeceğiz ve fren hidrolik cihazımızı bağlayıp aracımızı kaldıracağız. Eski fren yağından kurtulacağız Allah nasip ederse. Süzgeci de sökebilirsek sökeceğiz. Bu süzgeçler sökülüyor bak grubunda biliyorsunuz. Ve motor yağı doldururken taşırmamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi buralar terlemiş. Yani motor yağı doldururken fazlası kalıyor maalesef. Devam ediyoruz. Aracımızın motor yağı süzülüyor. Yağ filtresini gevşettik. Birazdan bu araca geleceğiz. Bir tane daha aracımız var. İki tane aracımız sürpriz oldu bizlere. O yüzden liftimiz dolu kaldı maalesef. dsg yağını bu şekilde değiştiriyoruz. Araç bizlere ilk defa geliyor. Sizlere önemli bir husus hakkında bilgi vermek istiyorum. Çünkü çok talep var bu konu hakkında. Bugün günlerden cumartesi ve cumartesi günleri inanın yoğunluk aşırı oluyor. Şöyle herkesin müsait olduğu bir gün cumartesi, pazar günü zaten hem yasak var biliyorsunuz hem de hizmette değiliz. Şöyle paylaşayım değerli dostlar. Aracımız ne taraftan geliyordu bizlere abi?
Bayrampaşa.
Bayrampaşa. Bu aracımız Edirne Keyşan. Sabah bir tane Kocaeli'nden aracımız geldi. Hatta onu öğleden sonraya randevu yazdık. O da saat 3-4 gibi bize gelecek. Şimdi bu aracımızda dsg mekatronik aynı şekilde manuel şanzıman yağ değişimi yapıyoruz. Lakin benim bahsetmek istediğim asıl konu aynı gün içinde araba teslimi. Dolayısıyla YouTube üzerinden bizlere çok ulaşanlar var. Triger bakımı, işte zincir bakımı, atıyorum şanzıman baskı balata. Bu tarz ağır işleri maalesef aynı günde verme şansımız yok. Veremiyoruz. Müşterimiz bizlere ulaşmıştı fakat aynı gün veremediğimiz için kendisi zaten yola çıkacak. Tatil. O yüzden bu zincir bakımı vesaire yaptırmak gerekiyordu ve yaptırdı. Şu an bizlere dsg mekatronik aynı şekilde şanzıman yağı için uğradı. Zincir kapağının contasını vesaire paylaşayım. Zincir bakımı yapılmış bu aracın. Lakin aynı günden bahsediyoruz. Benim kendi fikrim, yani ustalık fikrim, zincir bakımı aynı gün içinde teslim maalesef olmaz. Çünkü son kontrol diye bir şey var. Test sürüşü var. Sıvı conta kartele çekiyorsak donma süresi var. O yüzden bu tarz işler maalesef aynı gün içinde sağlıklı olmaz. Müşteri bir daha gelir, bir daha gider. Bu arabada bir örneği var. Onu paylaşacağım şimdi sizlere.
Alt tarafı açtık biliyorsunuz muhafazayı. Şanzıman yağımız yani dsg mekatronik aynı şekilde manuel şanzıman yağımız aksın diye. Ve aracın altına doğru ilerleyelim. Bakın bu damlalar şu an bu aracımızda akıyor. Kartel bölümünde, şu bölümde gördüğünüz gibi damlanın bir tanesi de kartelde zaten. Şöyle odaklıyım. Hani diyoruz ya sıvı conta çekiyoruz. Orijinali fabrika sıvı conta kullanıyor. Bizler de kullanıyoruz ama sıvı contanın donma süresi var. Şimdi burada bir yağ kaçağımız var. Keçeden veya kartelden işte veya zincir kapak contasından gördüğünüz gibi. Şu an araç yaklaşık 40-45 dakikadır veya bir saattir bizde yağ açtık, süzülüyor. Gördüğünüz gibi damlaları. Burayı silmiştik, yine damlamış. Yağ kaçağımız var yani. Mesela bize yazanlar oluyor cumartesi günü işte atıyorum abi gelsem ustam yapabilir miyiz, halleder miyiz? Halledemiyoruz arkadaşlar. Kimse gelen işi, ekmeği geri çevirmek istemez sonuçta ama maalesef iş sağlıklı olmuyorsa hiç yapmanın bir mantığı, anlamı yok. Burada oturalım film izleyelim ama kimseyi mağdur etmeyelim. Bu kadar net. Bu aracımızda da maalesef yağ kaçağı var. Sizlere paylaşmak istedim. Şimdi altını kapatıp dsg yağımızı koyacağız. Müşterimizi uğurlayacağız. Bu aracımızda işleme devam ediyoruz. Değerli dostlar, Octavia aracımızın şanzıman yağı, mekatronik yağı hepsini boşalttık. Şöyle tapaların olduğu bölümleri temizledik gördüğünüz gibi. Şu an aracımız fren sıvısı işleminde, fren sıvısı değişiyor. Aracımızın yağ filtresini aynı şekilde söktük. Şöyle paylaşayım. Filtremizi değiştirip taktık. Kartel tapamızı sıfır olarak değiştirdik. Ve fren sıvısı değişiyor şu an aracımızın. Mekatronik daha önce işlem görmüş bu aracın. Aracımızın genel durumu temiz. Buraları yağladım. Gördüğünüz gibi burçlarda ses var. Ve asıl önemli olan konulardan bir tanesi. Bir saniye şöyle fren sıvıma bakayım.
Esenyurt tarafı burası oğlum.
Evet. Şimdi normal şartlarda şu muhafazamız gördüğünüz gibi temiz olması lazım. Lakin her yeri toprak. Aracımızın altı da şöyle arka taraflarda gördüğünüz gibi hep şantiye toprağı gibi, yani kum. Değerli dostlar, bu gördüğünüz kum, işte toprak, çakıl ne sayarsanız bunların ciddi manada aracın poryası, fren diski, atıyorum fren kaliperi, süspansiyon, yay, amasör, yani aklınıza ne geliyorsa ön takım, arka takım hepsine ciddi bir şekilde zarar veriyor.
Tahminen benim Aynen baba. Tamam, ben seni gene
Araçlarınızı bir senede bir, kesin ve kesin bir yılda bir alt yıkama yaptırınız. Bu şekilde binmeyin arkadaşlar. Müşterimiz de bu konu hakkında uyardım ve kendisi de hemen ilk fırsatta yaptıracak. Gördüğünüz gibi her yeri toprak aracın ve inanın Araçta erken bozulmaya ön takımda arka takımda sebep olabiliyor maalesef. Gördüğünüz gibi şimdi sol arkadan başladık. 2 yılda bir demiştik.
Boş boş takıyor baba.
Evet, gördüğünüz gibi 2 yılda bir ve kilometre olarak da 40.000 kilometrede bir. Arka süspansiyonları paylaşayım şöyle. Terlemiş. Bu tarafın süspansiyonu da gördüğünüz gibi komple kum, çakıl.
Yapar yapar baba. Sağ ol baba, Allah razı olsun. Çok sağ ol. Hoşça kal.
Evet. Fren sıvımız dolmak üzere. Birazdan sağ tarafa geçiyoruz.
Sağ ol.
İşlemlerimiz devam ediyor Skoda aracımızda. Değerli dostlar, bu aracın şanzıman videosunu kaçırmayın. Şanzımanımızın içindeki dişliler diferansiyel tarafındaki komple aşınmış videosu aşama aşama çekildi. Şanzımanımız bugün gelecek. İçerideki dişliler değişti. Hep diyoruz ya, şanzıman yağınızı değiştirin, ileride başınız ağrımasın. Daha 150 bin araç maalesef dişliler içeride çukur olmuş resmen. Ve triger montajımız tamam. Şöyle paylaşayım. Buraları yıkadık, temizledik. Trigerimizi takacağız. Birkaç işlemi daha var. Onları da lifte halledeceğiz. Her araca dediğim gibi video detaylı bir şekilde çekemiyoruz. Evet, Skoda aracımızda neler yaptık, neler kaldı? Şanzıman yağımızla motor yağımızı saldık. Yağ filtresi değişti, fren sıvısı değişti. Seviyesi tamam. Aynı şekilde motor yağımızı doldurduk. Sırada mazot filtremiz var. Şu gördüğünüz tası sökeceğiz. Ve şanzıman manuel tarafının yağını şu an dolduracağım. Sonrasında yağımız bir yandan süzülürken marş dinamosu sökülecek ve üstten mekatronin yağını koyacağız. Daha doğrusu şöyle, mekatronin yağını eğer koymuyor olsak aparat aldık. Alttan boşalttığımız tapadan pompayla koyabiliyoruz artık. Ama lakin mekatronin de yağını koyacağımız için mecburen buraları sökmüşken buradan doldurmak daha kolay olur. Şimdi şanzıman yağımız aynı şekilde mekatronik yağını dolduralım. Genel tüm kontrolleri gerçekleştireceğiz. Aracımız fren balataları güzel. Arka balatalarımız yarıdan aşağı düşmüş. Aracımızı toparladıktan sonra Keşan'a yollayacağız. Allah nasip ederse. İşlemler devam ediyor. Octavia aracımızı bitirdik ve teslim ediyoruz arkadaşlar. Polen filtresi dahil tüm filtreler değişti. DSG şanzıman yağımız, fren sıvısı, değişen tüm filtre grubumuz vesaire hepsi ve müşterimizi buradan Keşan'a uğurlayacağız inşallah.
Cumartesi gününü bu araç değil, şimdi bir tane de aracımız gelecek. Onunla sonlandıracağız demiştim sizlere. Kocaeli'den müşterimiz gelecek değerli dostlar. Artık yorulduk. Onu da kayıt altına maalesef alamayacağız. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Yarın sizler için 2 tane video yükleyeceğim. Kaçırmayın. Formen Motors kanalından herkese saygılar, sevgiler sunuyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar dostlar.